Bir yerel seçim süreci yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde Yeniden Refah Partisi'nin yerini alabilmesi için varımızı yokumuzu ortaya koyarak, gecemizi gündüzümüze katarak en iyisini nasıl yapabiliriz? Kiminle yola çıkabiliriz? Kimlerle sahaya çıkabiliriz? Toplumun kabul ettiği, toplumda karşılığı olan, seçmenimizin karşısında bir getirisi olan adaylarla yola çıkmak için var gücümüzle, teşkilatımızla, teşkilatlarımızla birlikte bir çalışma yürüttük. Gelinen noktada malumunuz aday adaylarıyla ilgili birçok isim üzerinde çalışmalarımız oldu. Ve basında yazılan, çizilenler tabii birçoğu doğru ve görüştüğümüz insanlardı. Gelinen noktada ise Türkiye Cumhuriyeti tarihine damga vurmuş, Türk siyasi tarihinin geçmişine gerçek anlamda damga vurmuş, yıllarca bakanlık yapmış, meclis başkanlığı yapmış bir babadan gelen ve dört dönem ülke yöneten AK Parti'de milletvekili seçilen ve Cumhurbaşkanı danışmanı M K Y K üyesi olan, çok kıymetli, toplumda karşılığı olan, sadece Şanlıurfa'da değil, Türkiye'nin saygı duyduğu bir şahsiyetle yola devam kararı alındı. Bu isim ise Mehmet Kasım Gülpınar ile yola devam edilecek. Gelindiği nokta, belki biz yirmi gün önce bazı arkadaşlara, bazı kesimlere dedik ki biz böyle bir şahs üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bize bakış açıları ya böyle bir şey olabilir mi diye tepki gösteren arkadaşlarımız oldu. Biz milli görüşçüyüz. Biz daha önce doksan dörtte yaptığımız gibi ikinci kırk yılda da milli görüşün hak ettiği Şanlıurfa'da yeniden şahlanışını başlatmak için çaba sarf eden bir teşkilatız. Biz asla yılmayız, asla yorulmayız ve gecemizi gündüzümüze katarak İnandığımız, benimsediğimiz ve topluma mal olmuş insanları bu, bu çatı altında toplamak için tüm gücümüzle çalıştık. Allahu Teala bize yardımcı oldu ve Sayın Milletvekilim de bize gerekli kolaylığı sağladı ve bunun ismini de Sayın Genel Başkanımıza bildirdik. Daha sonra genel merkez nezdinde görüşmeler devam etti ve an itibariyle bizim Şanlıurfa Yeniden Refah Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı çok kıymetli Sayın Vekilimiz Mehmet Kasım Gülpınar'ın olması sadece teşkilatımız içerisinde değil, tüm kamuoyunda çok ciddi derecede yankı uyandırmış, aklımıza gelmeyen toplumlar ve kesimler tarafından takdir edilen ve biz Yeniden Refah Partisi çatısı altında bu seçimlere gireceğiz ve Urfa'nın kaderini değiştireceğiz Allah'ın izniyle.